Merhabalar Babatorik izleyicileri. 3 Şubat günü La Liga 22. hafta kapanış mücadelesinde Real Sociedad Mallorca'yı ağırlayacak evinde. Mallorca son dönemin formsuz ekiplerinden, geçtiğimiz haftada Malaga karşısında Malaga'nın kötü oynadığı bir günde yine 3-2 mağlup oldular Malaga'ya ki öne de geçmişlerdi o maçta. Mallorca'nın deplasmanlarda zaten şu ana kadar da pek fazla bir şey yaptığını söyleyemeyiz. 11 deplasman maçının sadece 3'ünden puan çıkartabilirler. 8 mağlubiyet aldılar 11 deplasman maçında. Sociedad ise tam tersine formda bir ekip. Geçtiğimiz haftada Celta Vigo'dan aldıkları puanla hani Avrupa kupalarını bile zorlayabilirler. Şu an sadece 4 puan altındalar Rayo Vallecano'nun ve o yarışında içindeler. Oradan kopmamak için bu hafta mutlak kazanmak zorunda oldukları bir maça çıkacaklar ve bence çok da zorlu bir maç olduğunu düşünmüyorum. Mallorca'nın zaten deplasman performansı ortada. Formda bir Sociedad'ı bence zorlayamayacaklar. Sociedad bence bu maçı kazanacaktır. Maç sonu 1 diyorum.